Şimdi size ilk iki kısmı çekemediğim için orayı anlatacağım. Oyuna bir adada başladık. Buradaydık. 4 kişiydik. Burada item aldık biraz. Sonra başka bir büyük adaya gittik. Orada bizim camlı base'i bulduk. Burada cam varmış gibi düşünün. Bok gibi çizim neyse. Burada fark ettik ki yünleri toplamamız lazım. Her dungeon'da da farklı renklerde yünler var. Sonra işte onları aramaya çalıştık. Bir tane dungeon bulduk. O dungeon'a girdik. Sonra o dungeon'dayken ikinci dungeon'ı bulduk. Onu da girdik. Onu da aldık. Birinci ve ikinci yünü aldık bu şekilde. Burada bir ton öldük falan. Çok fazla kan çıktı burada. Ama bir şekilde hallettik. Sonra da benim aklıma videoyu çeksem mi geldi. O yüzden video çekmeye başladım. Sonra da dördüncü arkadaşımız Berkay kardeşimiz oyundan çıktı. Uykusu geldi. Bu çekilmeye başlandığında saat yaklaşık 3:42 falandı ve sanırım 5:15'e kadar falan bir süreçteydik. Evet. Geri kalanı bölüm. Ha bir de ikinci dungeon'dan geri geldiğimizde fark ettik ki hiç yemek kalmamış. O yüzden de işte dedik ki yemek bulalım bir şekilde ama bulamadık. O yüzden tarla falan yapmaya çalıştık bulduğumuz dörtlerle ama pek iyi çalışmadı. Başta o yüzden yemek arıyoruz biraz.
<laughs> Hepsini kullandım.
Ya <laughs> evet tamam.
Yok lan bone meal'lar duruyor.
Dur.
Sen dur şunları bir çekek oradan.
Tamam. Ama hepsini kullanma dur. Ha bunda büyüt.
Tamam 5 tane daha var şu an.
Şunu. Ha. Tamam böyle kalsın. Havuç isteyen var mı? Bölüşüyoruz beraber. 2-2.
Ben isterim. Oğlum yeme lan hepsini.
Attım arkana.
Ha.
Oğlum sen harbi beynin fındık kadar kalmış lan.
<laughs> Tamam.
Benim açlık yine fullenmedi. Bu nasıl bir açlık ya?
Of harbi benim de fullendi.
Oğlum patatese ihtiyacımız var. Patates çok iyi. Bu yaram gibi bu şey kalmış.
Harbi midemiz tutmuyor bu. Şimdi üçüncü dungeon'ı bulmamız lazım.
Bence de.
Nerede bulacağız ama?
Yine ikinin devamında mı çıkar acaba?
Evet, ikinin devamında bir yeri keşfetmemiz gerekiyor.
Bir uyusak mı ama ya? Ne diyorsunuz?
Tamam uyuyalım.
Ben bir yatağıma gideyim abi.
Yatakları nereden almıştık ya?
Oha burada bir tane kurabiye var.
Abi <laughs> hayır.
<laughs> Direkt.
Tam direkt yedi. Direkt direkt.
<laughs>
<laughs> Kaçıracağım. Oğlum ya deriyi niye yemiyoruz harbi delireceğim.
Nereye gidiyoruz beyler?
Ben biraz demir eriteceğim.
Vallahi hiç bilmiyorum. Sualtı şehrine mi gidelim?
Oğlum ne şehrine gitmesi oğlum? Benim iki canım var. Açlığım full değil.
<laughs>
<laughs> Her şeyden <laughs> yiyormuş yani.
İki canım mı var?
İki canım var oğlum. Öldürecektin beni az önce az da.
<laughs> Oğlum kafana sık daha iyi bu arada zaten. Niye yaşıyor ki?
Harbi sakatsın sen şu an.
<laughs>
Aa bu suyun altında chestler var birkaç tane. Lan belki orada yemek vardı. Dur bakalım.
Dur ben ne yapacağım buldum.
Bir umut beyler hadi. İki chest var. Kesin Berkay İbnesi almıştır hepsini. Evet bir tanesini almış. Diğerini de almış. Allah'ım boğulup öleceğim.
Tam büyümüş hali mi şimdi?
Hayır oğlum.
<laughs> Adam serap görmeye başladı. <laughs>
<laughs>
Oğlum biz ne bu kadar açız ya. Cihan açlık kaç?
Ya balıkçılık yapak işte, balıkçılık yapak.
Oğlum benim açlığım şu an fena değil. 3 tanesi azaldı sadece.
Ben şurada balık tutacağım.
Oha çok iyi.
Cihan gel burada balık tutak.
Oğlum orada nasıl balık tutalım?
<laughs>
Adam evdeki su birikintisinde balık tutuyor.
Oğlum denizde tutsa dışarı çıkınca deniz var direkt.
Oğlum Rotten Flesh çıktı Cihan.
Oğlum ye ye bir şey olmaz ondan.
Oğlum
Şimdi gözümün önünde yeme lan. Bu dursun fazla değerli şimdi yemeyeyim.
Ye oğlum ye var daha.
Oğlum bu niye büyümüyor, ben bunu öldürürüm. Şu 2 saattir şunu bekliyoruz ya.
Sakin ol büyüyor. <laughs> Oğlum adam gitmiş yatağını da tarlanın dibine koymuş bir şey kaçırmamak için.
<laughs>
uyanır uyanmaz görecek.
Aa bir dakika bir dakika.
Bu herkesin demir seti var lan.
Setler taze. İstiyorum, isteyen var mı demir kazma?
Olur.
Ok nasıl yapılıyordu ya? Var mı?
Ok yapamazsın ya. Onun için feather lazım.
Hadi beyler.
Demir kazma diyordun.
Let's go. Ben bir tane aldım kazma.
Chest. Pardon beyler ben direkt yüzek mi ya?
Estağfurullah. Tamam. Bizim kayığımız vardı aslında.
Evet.
Buraya mı gireceğiz? Lan ben boğulacağım.
Lan bebek zombi. Vaa çok fazla var. Kemal öleceğim.
<laughs> Cihan, Cihan.
Allah'ım.
Cihan şunları ye, Cihan şunları ye.
Lan ben de öleceğim.
Bunları ye, bunları ye.
Kapat kapat kapıyı kapat kapıyı kapat.
Altıma sıçıyorum.
Kapıyı kapat.
Kapanmıyor.
<laughs>
Oğlum bu ne biçim bir şey bozuk.
Niye kapanmıyor oğlum? Şuradan mı kapanıyor?
Ha. Sadece açıyor bu, kapatmıyor.
Oy eşek gibi ok var.
Nasıl lan?
Ama zombi eti yiyip gelin gelin hemen.
Aa. Tamam geldim.
Aslı creeper.
Ya bana patlıyorsam göt altıma sıçtım.
Oo patlıyordu. Patlıyor, patlıyor. Oh, canım yarısı gitti.
Bu ne oğlum?
Canım yarısı gitti. Bu hayvan gibi ok. Şu an bende 10 stack falan ok var. <laughs> Abi creeper spawnlanıp duruyor bir yerden. Şu sağdaki odadan. Sağdaki odaya girmeniz lazım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Lan
Abi. Abi.
Oğlum çok fazla zombi geldi.
Gözünü seveyim.
Allah'ım çok fazla zombi var. Çok fazla zombi var. Çok fazla zombi var. Öleceğim. Öleceğim. Kaan yapma.
ölme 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 ölme.
Öleceğim. Çok fazla şey var. Çok fazla şey var. Allah kahretsin. <laughs>
Dur şunları öldüreyim öyle gel. Gel gel koş koş.
Bir kalbim var. Allah kahretsin bir kalbim var. <laughs> Bu arada.
Oğlum beni mi vuracaksın lan?
Cihan bizim evin, Cihan bizim bu tarafa doğru yaklaş. Yukarıdan bir tane giriş var. Böyle garip bir yerden.
What the fuck?
Tamam.
Kemal kaç kaç kaç.
Koy götüne, koy götüne, koy götüne.
Ben kaçım.
Kaç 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 kaç. Iron set giydi. Cihan Iron setini giydi adam.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Adam Iron set, Cihan'ın Iron setini giydi. <laughs> Zombi.
Lan öyle bir şey mi var?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Buranın girişi nerede onu bir öğrenelim. Oğlum şu çocuklar çok sıkıntı ya. Abi bunun girişi dışarıdaymış.
Cihan'ı getirmek lazım oraya.
Girme girme içine girme.
İçine girmeyeceğim.
Lan kendimi kıstırdım.
Can arkana bak.
Aa gördüm. Oğlum ben çırılçıplak buraya giriyorum ama.
Gel gel bir şey olmaz. Gel şunları bir al önden git.
Oy tamam bunlar yeter, adam ona çok bile.
Nasıl bir şey?
Tamam her şeyi aldım geri. Başka bir şey yok.
Aa bebek yedi, bebek yedi, bebek yedi. Bebek yedi. Tam öldü. Lan beni niye vuruyor? Lan beni niye vuruyorsun?
Lan <laughs> seni vuruyorum pardon.
Salak mısın oğlum?
Oğlum Friendly Fire var mı ki?
Oğlum bunların sonu yok.
Yanıyor.
Yemek.
Lan nasıl öldüm? Daha 3 kalbim var nasıl? Yanarak nasıl 3 kalp gidiyor?
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sana galiba ben vurdum yanlışlıkla.
Neyse yerini ezberledim geleceğim. Oğlum yarı candan yanarak öldüm ya.
Bir saattir çürük et yiyorum. Kafayı sıyıracağım.
Aynen mantıklı baya.
Bir tek taraflı çalışalım önce. Şurası iki taraf olunca.
Orayı da kapat çocuk gelmesin. <clears throat>
Abi tam önüme çıktın o yüzden.
Uzak dur uzak. Çekil çekil çekil.
Creeper creeper.
Bu ne oğlum?
Hayvan gibi creeper. 30 bin tane creeper orada.
Can çık oradan.
Sıkıştım.
Ya çık.
Abi oradaki spawner'ı kırman lazım Cihan. <laughs> Cihan kazmayla.
Kazma yok ki.
Al
Ya çocuk geliyor. Çocuk geliyor.
Tamam. <laughs> Cihan orada çok fazla şey var. Gördün mü sağda?
Bir dakika. Evet, şunlar bir gebersin. Son.
Kaç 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 kaç. Cihan kaç. Cihan kaç.
Çekil, ben vuracağım, ben vuracağım.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Çekil.
Dur bekle.
Tamam, gidip kırıyorum.
Şuradan kırar mıyız? Helal be.
Tamam, kırıldı. O burada kaç tane yaratık var?
Bu ne? Aa burada. Oğlum çok garip sesler çıkıyor.
Sen kırdın mı buradaki spawnerları?
Ben buradaki iki tanesini kırdım. Bu iki odadakileri kırdım.
Oo, burada 3 tane spawner var.
Çürük et yiyip bekleyeceğim biraz. Aç olan var mı?
Ben de çürük et yedim.
Benim sıkıntım yok şu an. Oo. Oğlum ordu geliyor, ordu geliyor.
Ne oluyor? Ya, kapa kapıyı kapa. <laughs> Gerçi kapıyı da kırıyorlar şu an. Nasıl?
Kapattım kendimi içeri.
Bizi görmedi.
Bir şey patladı.
Lan patladı.
Allah kahretsin.
Patladı.
<laughs> Şu an orayı sel bastı yani.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Creeper nerede yaptı koyayım? Oğlum biz onu nasıl yapacağız? Orada hayvan gibi.
Kapıya yakın bile değildim oğlum.
Bir şey diyeyim, orada hayvan gibi adam var. Oha, oha kaç oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Bir şey diyeyim.
Bunları kırsak,
Bir şey diyeyim. Burayı bence kapayalım bir. Bir dakika. Bir dakika bence burayı kapayalım bir. Şu diğer tarafa mı gitsek abi? Ne diyorsunuz?
oradaki spawnerları bir kırsak çok iyi olur aslında da.
Okey. Bir yemek var mı size?
İşte yemeğim sadece çürük etim var, ister misin?
Olur, şu an 3 kalbim var.
Al.
2,5 kalp.
Bence de. Burada full zombi var burada. Bu ne amık ya? Bir yerde spawner var bir tane. Aa gel gel bir şey diyeceğim. Buradan diğer odaya geçebiliyoruz. Küçük. Aa bebek zombi, bebek zombi. Bebek zombi. <laughs> Helal. Bir dakika bende 64 tane şey var.
Son bir kere daha yiyeyim eti.
Wheat var. Aa bir dakika. 20 tane bread'imiz var.
Ne yapılıyor ki hemen?
20 tane ekmeğimiz var şu an.
Oo, çok iyi.
Al ekmek. Ama ölme bunlarla. Dikkat et. Bok yeriz.
Hı.
Spawner yok olması lazım burada bir yerde.
Ah. Buldum spawner'ı, kırıyorum.
Bakayım. Chest var mı?
Kırdım.
Aha burada da bir oda var.
Lan pardon.
Sıkıntı değil.
Burada da bir oda var beyler. No no. Fuck off man. Oha 64 tane obsidian çıktı.
Oğlum Nether'a gidelim buradan daha güvenli.
Kesin Nether'da da koymuştur bu şerefsiz bir ton dungeon. Burada iki tane chest var. Oha. Ya bir bok yokmuş. Bir dakika ne? Beyler burada baya bir şey var ya. Baksanıza.
Oy.
Oo, ne lan?
Ben şu yayı aldım ya.
O ne lan?
Tek orası kaldı beyler. Ne yapıyoruz?
Gireceğiz mecbur.
Evet. Acaba orayı da böyle bir osuruk bir şekilde alma yöntemi var mı ya? Böyle bir aşağıdan kaza kaza gitsek falan. Aha. Has. Bir tanesini kırdım. Bir dakika. İkinci spawner'ı kırayım. Diyecek. Cihan sen girdin mi içeriye?
Bir geri dikkat.
Bir anda atlayıp kırayım mı ya?
Atla kır bence.
Şu Creeper'ı da ölsün.
Bir dakika tamam bunları keselim. Ya şurada bir tanesi daha spawner kırarız aslında dur. Şunu kırayım öyle de al istersen. Nerede bu?
Ben de alıyorum.
Tamam tamam dal dal. Dal artık. İyi lan iyi aldık abi. Helal lan.
Helal olsun lan.
Siktik lan.
Bitti.
Koyuşke.
Magenta.
Benim yerim yok ya.
Aldım.
Ne oldu lan? Ya bir şeyler oldu.
Direkt buradan çıkak.
Çatıdan mı geçelim? Mantıklı abi.
Aklından ne geçiyor Cihan?
Ne kadar başarılı olduğumuz. Üçüncü ödülü de kaptık.
Haklı bence. Bence haklı bir serzeniş oldu bu.
Atlasın biri.
Oo.
Ulan teknemiz yok be.
Sen de tuttun arkaya.
Ha ha ha.
Ben karadan devam ediyorum.
Hı hı.
İsmimi de satılmış olarak değiştiriyorum. Buradayım şu an bizim base zaten.
Bora boşuna yolu uzattın.
Osman seni manzaralı yoldan götürdün.
Beyler mutlulukla söylüyorum ki bir tane daha 4 var.
Bir de botumuzu buraya getirmiş olduk.
Çok iyi ya.
Ne diyorsun? Oo. Şey what the fuck?
Bora bu onuru sana bahşetmek istiyorum. Gelsene.
Geliyorum.
Vay be oğlum gelişiyoruz ha.
Nereden nereye?
Fakirdik.
Hmm.
Eziktik. Şimdi bir de halimize bak.
We did this shit man.
Tebrikler. Herkese tebrikler beyler.
Tebrik ederim.
Biz ne ekeceğiz ya? Aa havuçlar olmuş lan. Biz savaşırken havuçlar bitmiş. Abi hemen ekiyorum.
Tertemiz. Dört tane avuç.
Vay vay vay. Yalnız bir tane
<laughs> Bu arada harbi dışarıda bir şey bulmasak tarla işi boka yaramıyor. Açlıktan geberirdik.
Can karpuzumuz olacak bir noktadan sonra. Bu ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Abi aşırı sevinçliyim. Yani dört gözle bekliyorum karpuzları.
Yakın zamanda bu fide verecek. Gerisi zaten muamma. Amına koyayım. Yanlış şeye büyüttüm ya. Wheat çok kötü. Wheat'i biz yapmasak daha mantıklı bu arada. Bir taneden sadece bir tane wheat çıkıyor. O da 3 tanesi bir tane ekmek yapılıyor.
Leş gibi.
Oha bir stack lapis lazuli var. Ben buraya güzel bir şov yapıyorum. Abi halı gibi oldu ha. Light Blue Wool'dayız beyler. Light Blue.
Seni öldürürüm lan.
Azalan beyin fonksiyonlarımıza rağmen tamam mı? Devam mı?
Devam oğlum, saçmalama.
Harbi devam ya.
Ben şunları büyütsem mi ya bu 10 yılda?
Oğlum büyüt. Oğlum baksanıza ne buldum.
Müzik kutusu. Oğlum beat yapabilirsin.
Evet. Bak bir de sesleri değişiyor. Altındaki bloğa göre ses değişiyor.
Siz kafayı yemişsiniz oğlum.
<laughs> Bora eline ilk defa taş almış.
<laughs>
Abi dördüncü şeyi nereden bulacağız dungeon'ı peki?
Hiçbir fikrim yok.
Bence artık başkomutanımız Geobios olmalı. Benim tercihim bu yönde. <laughs> Bütün
Benim şu an beynim o kadar çalışmıyor ki.
Kesinlikle katılıyorum.
şu an bütün düşünme aynen öyle her şey.
Bütün sorumluluğu Cihan'a yükleyelim.
Hayatımızı bütün Cihan'a emanet edelim bence.
Abi sıçtınız o zaman. Ben size söyleyeyim.
Sıkıntı yok.
Ben biraz daha böyle bir sanatsal takılacağım.
Kömür. Aha.
Aynen.
Abi daha fazla tablo yok mu ya?
Hemen asıyorum hocam.
Daha fazla tabloydu. Yapacağım.
Oo eşek kadar.
Oha çok iyi.
Oha sanatsal.
Sanata doyduk ya sayende.
Abi tabii ki her zaman. Şöyle bak yukarılarda asalım. Vay.
Of sanatta sınır yoktur ya.
Huni nasıl yapılıyordu ya huni?
Hopper mı?
He.
Ne yapacaksın Hopper'la?
Şu yemeği otomatikleştireceğim kızartma işini.
Abi etraf çok iyi olmadı mı? Aynı resim.
Bayağı iyi.
Bok gibi oldu.
<laughs> Aynı alevli kuru kafa resmine 30 tane var. Oğlum bizim evde delik var lan bizim evde. <laughs> Oğlum hayvan gibi su alıyor.
Harbi. Ben de şimdi fark ettim.
<laughs> Ev hayvan gibi su alıyor.
Oğlum Enderman var aşağıda.
Ne?
Aşağıda bizim şeyde Enderman var.
Lan hem de birkaç tane var.
Kesiyorum ben bunu.
Aa, tek yedi zaten.
Oo tek attım.
Şu Enderman nereye Aha geldi.
Lan ne oluyor?
Geldi. <gasps> Bir canım kaldı.
<laughs> Nasıl bir canı kaldı oğlum? <laughs> Kaç vuruyordu bu?
Oğlum adam 3 tane vurdu. Ölüyordum.
Şu uçan adaya mı gitsek beyler, ne diyorsunuz?
Tamam.
Vallahi mantıklı bence.
Başka bir şey aklıma gelmedi şu an. Beynim basmadı.
Ben biraz Rotten Flash'im de gidelim.
Ha Bora havuç.
Ben o delikten eve giriyorum.
Ha?
Havuç.
Daha büyümedi, daha büyümedi.
Dağılmamış.
Biraz daha vakti var.
Ha tamam.
Avuç. Ama canın çektiyse eğer burada var bayağı ya.
Vallahi çok acıktım ya görünce.
Allah kafayı yersiniz.
Can. Can şunlara bak. Can şunlara bak. Oğlum şunlara bak.
Bakayım. Oy 55 tane kurabiye. Al 57 tane de benden Bora.
Ohohoho.
Oğlum o kadar kurabiye var, sen bir zombi eti niye yiyorsun?
Oğlum boşa gitmesin.
Adam kurabiyeleri gösterip sonra bir anda zehirlenme efekti çıkmaya <laughs> başladı.
Değil oğlum. Önce
Oğlum kıyamıyorum kıyamıyorum.
aynen harbi kıyamıyoruz bu arada.
Oy bak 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 bak.
Ne oldu lan?
Artık kapaklı burası.
Oğlum sen bir dahisin lan.
Oha, adam kapaklı çatı yaptı bize.
Lan iki kapak yaptım. Double kapak. Abi dur, airlock yapacağım. <laughs> Oha, airlock.
Çok iyi lan, yukarıdan atla, aşağıda da su var hemen.
Çok iyi. İki aşamalı doğrulama.
Ben gitmeye hazırım bu arada.
Tamam.
Hadi bize bir kayık daha lazım ya.
Yapalım. O durumumuz var zaten.
Ben yemek alıyorum yanıma bayağı bir.
17 tane çürük et var.
İyi tamam.
Bir dakika.
Bir tane kayık yapsanız da beraber gidelim. Hayvan gibi blok götürmemiz lazım.
Evet. Bende var hayvan gibi blok. Bir de bir kova su getireceğim. Su bırakırız oraya.
Sende blok var mı?
2, 3 stack var.
Yeteri kadar. İyi tamam yeter.
Bir bot lazım ama ya. Bot yapacak.
Ben yapıyorum şimdi.
Hiç Ender Pearl'ünüz var mı?
Bir tane var bende.
<laughs> Cihan bu kafayla harika bir Ender Pearl atabileceğine inanıyor musun?
<laughs> Tabii ki.
Oğlum biz buraya nasıl çıkacağız ki çünkü? Mesela nereden başlatacağız yani? Blok koymayı.
Harbi belki merdiven vardır ama ya.
Ya olabilir bu arada.
Evet bir ortasını bir kassak mı?
Bence Ender Pearl atıyorum.
İyi hadi at.
<laughs> Dur bu arada ben atıyorum. Bak al al şunu.
Ben de mi atayım?
Dur bekle ben bir atayım. Atamıyorum ki sana ben. Ender Pearl suya düştü. Gömülüyor şu an.
Nasıl lan?
Battı.
Hadi. Ananı. <laughs> Bir dakika. Ender Pearl'ü bana versene tekrar. Çözeceğim şimdi. At abi. Olduğu kadar çözeceğiz yani. Hah tamam.
Oldu mu lan?
Şey
Uy oğlum bu adam bir dahi lan.
sudan çıkarız şimdi.
Aa. Oy. Harbi 1500 IQ.
Hiç ekstra bir şey yapmaya da gerek yok. Direkt çıkabiliyorsun.
Çok iyi. Tabii bu suya dikkat de.
Evet. Hiçbir bok olmazsa. Aa varmış lan. Dungeon 6.
Oha ilerideyiz.
O vakti gelmişti.
Direkt 5'i atladık bile.
Dördü de atladık.
Ana.
Allah.
Neredesiniz oğlum siz?
Oğlum kapıdan gitsene.
Kapı nerede oğlum?
Burada.
Bir dakika. Siz oraya nasıl çıktınız? He.
Gel.
He.
Senin çok torçun mu var?
Aynen.
Aa, spawner var burada. Kırdım. Ne oluyor lan? Oha, bayağı büyük.
Felaket vs dünya.
Creeper creeper.
Lan.
Ne patlıyor oğlum?
Tamam.
Altıma sıçtım.
Nice.
Oha, saddle falan var hayvan gibi. 64 tane painting var.
<laughs>
<laughs> Al al al.
<laughs> Sonunda ya. Biraz buraya.
Vallahi lazımdı.
Bir dakika, bir dakika. İki tane saddle çıktı. Ne oluyor lan?
Öldü onlar.
Aa, bir tane daha, bir tane var.
Ben çürük etiyorum biraz bekleteceğim.
Tamam.
Spawner burada.
Tamam, biz hallediyoruz. Aa, burada spawner var. Aldım. Aa, tamam şey. Yün bu. Lan! Bu ne? Tuzağa düştüm lan. Ha.
Nasıl?
Bayağı ip tuzağına düştüm. Bir sikim olmadı ama. Şeyi buldum, yünü buldum.
Ne çabuk bitti lan.
What the fuck?
Yeşil yün.
Aldın mı?
Alayım mı? Aldım.
Burada bitti mi? Bu ezikmiş lan bayağı.
Harbi 6. dungeon koskoca.
Utanç verici.
Vallahi koyduk geçirdik. Oha, burada uçan bir şeyler daha var.
Demiri de kazmayacağım ya.
O harbi uçan ada var orada lan. Ev falan var üzerinde.